Gem üzerinde Kürdi dolaşalım mı?
Hangi? Şu anki, şu an.
Bildiğiniz bir ezgiye girsin şu an.
Üşüdün sen bugün.
Çok üşüdüm. Sadece dem üzerinde bir uzun hava tarzı.
Hasta olacaksın merak etme.
Olmuyor.
Olma.
Fa diyez yok yani.
<laughs> Nereden bileyim?
Fa diyez yaparız ya.
Olma diyor.
Olmaz.
Türkü mü yapıyoruz?
İlle olunuyor.
Uzun hava, ondan sonra ben gireceğim hocam işte.
İlle kışın bir kere hasta olunuyor.
Siz gün okur ağlama bugün.
Hastanede yatmadan benim geçmiyor.
En son şu an bir Kürdi dolaşalım hocam.
Yo, öyle birinden bir geçsin ki bir ay sürünüyor.
Evet, biraz bağlama solo dinleyelim. Olur mu? <laughs> Biz bunu yaptığımız zaman sahnede arkamda diyor ki Doğa abi yapma ne olur. Neyse canını suyu. Ben ne yaparsam yapayım durma hocam. Sen devam et. Hiç durma, ben ne yaparsam yapayım sahnede. Duman çökmüş manzara, duman çökmüş manzara, Dersimler. Biraz oynayacağız hocam ya. Bu hasretlik kalır gitmez seninle, eksilmez acılar sana ezik yüreğimde. Alma başını nasıl eylerim ben? Sen istedin gül senin de yaralanır. Bu ayrılık hem seni hem beni yaralar. Sen istedin Deniz, sen istedin Mahir, sen istedin Yusuf, gül senin de yaralar. Şu hekeme bu dersim Alepçem seni hem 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 beni yaralar. Ağlama bugünlere, Devlerin coşku. Haylaz çocuklarını boğazlaması. Avunmak elbette kolaydır. Şehitlik bir tür gibi dolaşmak, dağlara destanlar düşürmek kolaydır. Çünkü binlerce militanın rüzgarlı macerası bir kurşun bile değildir namusun mavzerine. Gönlünü kahpeliklerine tutsaksın açıkçası. Asıl savaşçılar yorgundur arkadaş. Asıl savaşçılar afyonlu, mütemekkin. Öyleyse şehrin girdabında çalkalan şu Allahsız zulüm halkın şanlı isyanına bir işaret değil mi? Ağlama bugünler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım sen yanma Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar nazarlarla. Sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım sen yanma Allah aşkına. Ağlama bugünler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım sen yanma Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda. Kırdılar yüreğimi, kırdılar nazarlarda. Sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına. Hocam beni niye yaptın?
Kum gibi söylesene.
Vallahi bende Ahmet abinin tüm ezgileri var. Abi annem uzun bir dönem çalıştık. Bağlamacısı var. O zaman şöyle argo deyimle daha kazık bir şeyler yapalım. Daha kazık hissetmek. Hı? Benim için problem değil. iki yüz on dört full. Ha. Savaş Özgürlükse. Özgürdük ikimiz de. Yan yana iki dünya. Eller çığlık çığlık. Buluşmuştuk bir kavşakta. Yok saymıştık özlemeyi. Şarkımıza dalmıştık. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde. Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi, baş kaldıran dizelere. Yaralı aramakmış, kimse ses yok. Özlemek imiş, oysa sevmek, bulup bulup yitirmek imiş. Düşsel bir oyuncak, yalınmış hepsi yalın, yalınmış hepsi yalın. Savrulup gitmek varmış. Kısa kısa serenat geçelim bari. Dosta düşmana karşı olur mu hocam? Altı sekiz. Onu da okuyayım, biz gidelim. İstanbul uzak, bölge uzak. <laughs> dört yüz altmış kilometre hocam.
Sıkıntı yok. Biz
Teşekkür ederim. Yalnız iltifat etmeyi pek sevmiyorum. Doğal bir adam ben. Manisa halkı. Başım belada. Tamam, beraber, hep beraber okuyalım. Şanı nasıl yapacağız hocam? Dubleler gelecek ama nasıl olacak bu iş?
Sen, sen bize bırak.
Tamam, bizi dabrukacı var arkamda, oradan kurtarıyorum ben. İstanbul'da buradan abi. Sol süper. Hocam podyum kuruyorum ben, ne yapayım, ne olur. Bugün düşünemeyeceğin kadar Başım belada, köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmadan iler tutar yanıyor, iler tutar yanıyor. İşlenmişim, adım eşkalim bilinmekte. Üstelik göğsümde, yanifem şuramda, kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte. Şimdi başım belada, adam bir bulur sokakta, cebinde adresim olur. Başım belada, üzerime kan sıçramış olurken, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Son kez! Sevdim inanamayacağım kadar seni esmer kız. Kirpiklerinde çırpınan şu tuzlu gözyaşında ihanetin adı yok, ihanetin adı yok. Neylersin ki çember daralmakta. Şimdilik hoşça kal yaban çiçeğim, yasal mermisiyle bir Allahsız yaklaşmakta. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğurken, uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Başım belada, başım belada, nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok. Yanmışım, başım belada. Bitti. Gel hocam gel. Abi vallahi ne yapayım? Taksi kaçacak bak söylüyorum.